2A sınıfı öğrencileri beden eğitimi dersinde tek sıra oluyor. Ali bu sırada baştan ve sondan 11.'dir. Bu sınıfta kaç öğrenci vardır demiş arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi bakın. Baştan itibaren 11. sıraya Ali'yi koyalım. Eğer Ali 11. sıradaysa önünde 10 kişi var demektir bakın. Birinci kişi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kişi Ali'nin önünde var. 11. kişi Ali, bakın şurada. Şöyle yapalım burayı. Bu Ali. Ali 11. kişi. Şimdi bakın sondan da saydığımda Ali 11. kişi olacağına göre geriye doğru da burada da arkadaşlar kaç kişi vardır? 10 kişi vardır bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kişi. Bakın geriye doğru saydığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kişi var. 11. kişi Ali. Baştan saydığımda da aynı şey var. Yani baştan da saydığımda, sondan da saydığımda 11. kişi Ali oluyor bu şekilde. Dolayısıyla bakın Ali'den önce 10 kişi var. 10 kişiyi yazıyorum. Ali'den sonra da 10 kişi var. Bunu da yazıyorum. 10 artı 10 20 eder. 20'ye bir de Ali'yi ekliyorum, 21 kişi. Bu sınıfta demek ki 21 kişi varmış. Cevabım Bedirne.